Herkese merhaba. Bugün yeni yıl sofralarınızda çok güzel görünecek bir yeni yıl salatası yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 1 demet ıspanak, 10 tane küçük domates, 4-5 tane ceviz, yaklaşık 50-60 gram kadar füme somon, 1 tane pancar turşusu, 1 yemek kaşığı hardal, burada biraz nar ekşimiz ve zeytinyağımız var, sos için kullanacağız. Tuz, karabiber ve üzerine rendelemek için de parmesan peyniri. Şimdi öncelikle ben bugün böyle bir servis tabağı seçtim kendime. Ispanakları saplarından ayırmakla ve tabağımıza dizmekle işe başlıyoruz. Gelişi güzel ve iri iri doğruyorum. Şimdi salatamızın ana malzemesi olan ıspanaklarımızı da hazırladık. Artık işin renk verme ve lezzetlendirme kısmına geçiyoruz. Domateslerimizi koyuyoruz. Benim burada kendi evde yaptığım pancarlarım var. Şimdi bunları ufak ufak doğrayıp aralarına serpiştiriyorum. Somonlarımızı ben böyle elime sararak şöyle şöyle yerleştiriyorum. Ama siz isterseniz doğrayabilirsiniz ya da gelişi güzel istediğiniz gibi de koyabilirsiniz. Şimdi araya cevizlerimizi yerleştiriyorum. Cevizleri isterseniz bütün koyabilirsiniz, isterseniz parçalayarak koyabilirsiniz. Şimdi salatamızın sosunu hazırlıyoruz. Bunun için ben bir tane boş kavanoz aldım. Bunu sallayarak karıştıracağım. Böyle çok pratik oluyor. Siz de deneyin. İçine demin koyduğumuz pancar turşusunun sirkeli suyunu koyuyorum. Hardalımı ilave ediyorum. Ekşilik vermesi için biraz nar ekşisi kullanacağım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Biraz tuz ilave ediyorum. Füme somonlar ve pancar turşusunda tuz olduğu için çok fazla koymayacağım. Biraz da baharat olsun diye karabiber. Ve son olarak da asıl maddemiz olan zeytinyağını ekliyoruz. Yaklaşık 10 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullandım. Şimdi kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatıyoruz ki bir kaza olmasın. Ve bunu iyice çalkalıyoruz.
Sosumuz hazır. Şimdi göreceğiniz gibi yoğun kıvamlı bir sos. Bunu üstünde şöyle hafifçe gezdireceğiz. En son olarak da salatamızın üzerine birazcık parmesan peyniri gezdiriyoruz. Rengarenk yeni yıl salatamız hazır. Herkese afiyet olsun.